Merhaba, Demokrat Gündem Gazetesi'nden ben Yasemin Anlar. Yerel seçim süreci yaklaşıyor biliyorsunuz. Aday adayları yavaş yavaş açıklanmaya başladı. Adayların heyecanı devam ediyor adaylık konusunda. Seçmen adayları tanımaya çalışıyor. Bugün de Karabağlar'dayız. Karabağlar'daki seçmene adayınız kim diye soracağız.
Yani köyde yaşayacağız ama CHP'ye vereceğiz. Memnuniyet açısından memnun değiliz.
Ben 20 senedir AK Parti, AK Parti kurulduğundan beri AK Parti'ye oyu veriyorum.
Tabii ki icraat gösterecek olana vereceğiz.
Buradan karşı geçmemiz mümkün bile değil.
Buraya basan suyu düzeltemez. İstediği kadar mühendis olsun, profesör olsun.
Peki AK Parti'ye mi CHP'ye mi oy vermek istersiniz?
Sandığa gitmeyeceğim.
Bugüne kadar AK Parti'ye hiç oy vermedim. Ama verdik de ne oldu? Keşke verse miydik bilmiyorum.
Bak 2 ayda 3 kere tamire götürüyoruz.
Öncelikle bu direği kim oraya alırsa oyumuz ona.
Benim başkanım o, başka tanımıyorum yani.
Hiç kimseyi düşünmüyorum.
Yani isim olarak aklımda hiçbir şey yok ama genelde hep CHP'ye veriyoruz. Yine CHP'ye vereceğiz.
Şimdiki başkandan memnun
Memnun değilim. Memnun değilim. Hiçbir yollar berbat. Parkımız ne halde? Hiçbir şey yok. Yani bir belediye çalışması görmüyoruz. Yollarımıza bakın köstebek gibi. Yani büyük şehirde yaşamanın şeyini göremiyoruz. Rahatlığını göremiyoruz. Karabağlar, sanayi, İzmir'in göbeği. Bu şekil mi olması lazım? Yani köyde yaşayacağız ama CHP'ye vereceğiz. Memnuniyet açısından memnun değiliz.
Vallahi şu an için bir adayım yok. İşin açıkçasını söyleyeyim yani. Hizmet yapacak bir aday yok. Hizmet yapacak bir aday istiyorum. Mesela hani yolun halini görüyorsunuz. Yani şu seyyar arabayla bile bir yolda giderken takır tukur sesler yapıyor. Arabalar dağılıyor. İnsanların yani yıllarca seçmenlerin seçilen kişilerin yıllarca gelip sadece seçim zamanlarında gelip boy gösterip biz bunlardan bıktık artık. Biz çalışacak insan istiyoruz yani. Ondan bir şikayetçiyiz. Kardeşim biz her şeyden şikayetçiyiz. Ben 20 senedir AK Parti, AK Parti kurulduğundan beri AK Parti'ye oyu veriyorum. Yine de değişmez benim fikrim. Ha insanlar şöyle sınıflandırabilirler yani örnek veriyorum AK Parti'ye oy verenlere herkes farklı sınıflandırır. Kardeşim ben hizmet istiyorum. AK Parti'nin bütün belediyelerinde hizmet var. Niye biz buna layık değil miyiz ya?
Adayları tanımıyorum.
Şu andaki belediye başkanından memnun musunuz?
Bilmem hiç şey yapmadım, düşünmedim yani neler yaptı neler yapmadı değerlendirmedim hiç.
Hiç kimseyi düşünmüyorum. Çünkü ben hiçbir belediyenin, hiçbir aday adayının çalışacağını düşünmüyorum. İşte görüyorsunuz yollarımız. Karabağlar Mobilya Sanayi diye geçiyor burası. Fakat bir yarısını Buca Belediyesi aldı, bir yarısını Karabağlar aldı. Alırken güzel, hizmet ederken ikisi de çalışmıyor. Alırken üzerinde çatışıyorlar, hizmet ederken hiçbiri çalışmıyor ama. Buradan evim benim 2 dakika. Evime varabilmek için 35 dakikamızı harcıyoruz. Çünkü yollarımız çok kötü. Trafiğimiz aşırı fazla. Tüp yol dediler. Yıllardan beri bize tüp yol diye uyutuyorlar. Hala tüp yolumuz olmadı. Üst geçit yok. Karabağlar çalışmıyor. O yüzden oy vermeyi de düşünmüyorum.
Tuttuğum şey de Heval. Benim başkanım o, başka tanımıyorum yani. Şu yönetimde memnun değilim.
Gelsinler bir gün akşamleyin buradan bir çıksınlar bakalım eve kaç saatte gidiyorlar. Ben Denizli'den İzmir'e 2,5-3 saatte giriyorum. Gaziemir'den Karabağlar'a 1,5 saatte gelemiyor. Ben oy atmayacağım.
Karabağlar adayım şu an olarak sadece Bekliyorum. Hani hangisi daha iyi, hangisi ama tabii ki icraat gösterecek olana vereceğiz. Bir şeyleri göstermesi lazım. Yani yapabileceğinin bize garantisini vermesi lazım. Yıllardır Karabağlar yani görmüş olduğunuz gibi kötü bir halde.
Ne gibi sıkıntılar yaşıyorsunuz peki burada?
Neler neler yaşamıyoruz ki. Yollar berbat, hizmet berbat. Bir yere gittiğiniz zaman çöpleri görürsünüz. Her yerde çöp. Hani burası sanayi. Sanayinin biraz daha temiz olması lazım.
Aklınızda bir isim var mı?
Şimdilik bir şey söylemeyeyim.
Şu an yok ama CHP değil.
Şu an Karabağlar'da kaç aday var biliyor musunuz?
Bilmiyorum, şu an çalıştığımız için ilgilenmiyoruz o konularla.
Şimdi mevcut belediye başkanından memnun musunuz?
<laughs> Memnunuz. Valla Tunç Soyer'den istediğimiz derenin yapılması. Çalışıyoruz çünkü biz burada. Çünkü çok sıkıntı çekiyoruz. Her yağmur yağdığımızda sular basıyor. Buradan karşı geçmemiz mümkün bile değil.
O gün gelsin bakacağız. Şimdi buradan bugünden hiçbir kararım yok.
Peki CHP'den mi AK Parti'den mi düşünüyorsunuz?
Şimdi AK Parti'den mümkün olamaz da başka hangi aday varsa ona göre bakacağız.
Karabağlar'da yaşadığınız sıkıntı var mı peki?
Tabii canım, Karabağların sıkıntısı bitmez. Neden diyeceksiniz? Karabalar organize ederken Karabağlı olacak ki düzelmesi için. Dışarıdan gelen adam Karabağları düzeltemez. Buraya basan suyu düzeltemez. İstediği kadar mühendis olsun, profesör olsun.
Var mı bir isim aklınızda?
İsim aklımda yok.
Karabağlar'la ilgili yaşadığınız bir sıkıntı var mı?
Çok. İlk başta bir yollara bakın. Yollar zaten almış başını gidiyor.
Şimdiki başkandan memnun musunuz?
Vallahi hiç memnun değiliz.
Neler bekliyorsunuz mesela?
Yani ilk başta zaten söylemiş oldukları hiçbir tanesi birbirini tutmuyor. İlk başta bu caddede yapmış oldukları yollarla burası sanayi içerisinde ilk başta buraya önem vermeleri gerekiyor. Ama sanayide hiçbir şey göremiyoruz.
Hayır.
Neler bekliyorsunuz?
Çok şey var yapacak.
Peki AK Parti'ye mi CHP'ye mi oy vermek istersiniz?
Sandığa gitmeyeceğim.
Ha, oy kullanmayacaksınız.
Hayır.
Evet, Karabağlar'da seçmen olarak da kime aday göstermek istersiniz?
Vallahi şu anda hiç düşünmedim ya.
Buradan Karabağlar'dan memnun musunuz?
Yok değilim. Köy oldu burası ya. Yani şehir hayatı, standart öyle bir şey yok artık ya. Köy oldu yani. Ne yollarımız yok, ne hizmet, altyapı yok, kanalizasyon sorunu var. Eski belediye başkanı da aynı. Hep kendilerini yiyorlar. Vatandaşa hizmet edeyim yok yani öyle bir şey. Bugüne kadar AK Parti'ye hiç oy vermedim. Ama verdik de ne oldu? Keşke verse miydik bilmiyorum.
Fark etmiyor ki kim gelirse gelsin hep aynı şeyler.
Şu an kaç aday var biliyor musunuz?
Şu anda bilmiyorum.
7 aday var. İsimlerini biliyor musunuz?
Yok, hiçbirini bilmiyorum. Çünkü baksana yollara.
Hayırlısı kimse o gelsin.
Yollara bakar mısın? Kaç senedir böyle bir arabalar hepsi arıza yapıyor bak. Şu arabaların hepsinin alt takımları hangi belediye çalışma yapıyor burada? Şu Karabağlar yolundan gir. Bu arabanın girmesi çıkması bile mümkün değil ya çukurlarda. Bir tane beton döktükleri var mı burada? Hani bırak sanayiye uğramıyorlar bırak yani. O yüzden hiç kimseyi düşünmüyoruz.
Peki CHP mi AK Parti mi düşünüyorsunuz?
Hangisi gelirse bizim için hiç değişen bir şey fark etmez.
Çalışacak olan gelsin diyorsunuz yani.
Ya çalışacak olan gelsin ama çalışmıyorlar ki. Kim gelirse gelsin çalışmıyorlar. O gelsin bu gelsin meselesi değil. Bize çalışacak adam gelsin. Şu arabayı ben bak 2 ayda 3 kere tamire götürüyoruz. Alt takımlardan dolayı yolların bozuk.
Öncelikle şu direğin şu ara sokağa alınmasını istiyoruz. Bütün trafiği alt üst ediyor. İki araba geldi mi karşıdan çok kaza oluyor. Arabalar hem zarar görüyor, esnaf kavga ediyor kendi aralarında. Öncelikle bu direği kim oraya alırsa oyumuz ona. Aklımda bir isim yok.
Peki oyunuzu CHP'den mi AK Parti'den mi vereceksiniz?
CHP'den vereceğiz ya, AK Parti ile.
Bugün Karabağlar ilçesindeydik. Karabağlar seçmenine belediye başkanı adayını sorduk. Bizi YouTube kanalımızdan izlemeye devam edin.